Bu hafta özellikle bir fotoğraf dış politikanın ana tartışmasını oluşturdu. Arkadaşlarımız da ekrana getireceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile olan fotoğrafı ekrana da getirdiler, getiriyorlar. Bu fotoğraf üzerine çok yorum yapıldı. Sizin hissiyatınız ne oldu? Ne gördünüz bu fotoğrafı önünüze düştüğünde, gördüğünüzde ne hissettiniz?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu gibi konuları siyasette husumet olmaz dış ülkelerle olan.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onun için biz bazen kızarız, bazen bir araya geliriz. Yok, o kadar da değil. Doğrudur. Siyasette başka ülkelerle kin güder gibi bir tavrın içine girilmemeli. Ama o zaman sarf edilen sözlere bir bakın. Yenilir, yutulur mu o sözler? Nasıl bu sözlerin üzerinden hiçbir şey olmamış gibi siz bir yeni tavır belirleyebilirsiniz? Bu mantıklı değil. İnsanlar incinir, insanlar bunlardan dolayı çok farklı kanaatlere gelebilirler. Ben onun için bunu garipsiyorum. Ya bu kadar husumetten sonra böyle candan bir kucaklaşmayı garipsiyorum.
Evet.
Bu aslında çok farklı üzerinde konuşulması icap eden bir konu. Çünkü Tayyip Bey Türkiye olarak köşeye sıkıştığını gördü.